Sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Dördüncü ünitenin ünite tekrar testiyle buluştuk. Konu tekrarlarımızı yapıyoruz değil mi? Dördüncü ünitedeyiz arkadaşlar. Şurada kaldı üç ünitemiz. Ve bu videoyu izliyorsanız eğer bayağı bir yol kat etmişiz demektir. Tekrarlarımızı yapmayı, bol bol soru çözmeyi aksatmamamız gerekiyor arkadaşlar. Ve hiç zaman kaybetmeye tahammülümüz yok. Hızlı bir şekilde sorularımızı çözmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci sorudan başlayalım. Cumhuriyetin ilanı ile birlikte Türk milletinin kendi geleceğini belirleme hakkını kullanması hangi Atatürk ilkesine uygun bir gelişmedir? Kendi geleceğini belirleme hakkını. Direkt yönetimsel bir şeyden bahsetmiyorum arkadaşlar. Size ilkeleri anlatırken zaten anahtar kelimeler verdim. Kabak gibi cumhuriyetçilik olmuyor mu? Olur arkadaşlar. Hadi bakalım yine teker teker açıklayayım. Laiklik var. Laiklik din kelimesini göreceksiniz arkadaşlar. Dini bir şeyden bahsedecek. Burada öyle bir şey yok. Halkçılık var. Kendi geleceğini belirleme hakkı. Evet, halk dahil oluyor ama direkt halkı halka dokunmuyor. Dolaylı yoldan halktan geçiyor bu. O yüzden olmaz. Devletçilik zaten ekonomi, para dedik. Bu yok. Direkt rejimden bahsediyor. Cumhuriyetin ilanı diyor. O yüzden cumhuriyetçilik olacak arkadaşlar. İkinci soruya baş bakalım. Aşağıdaki inkılaplardan hangisi siyasi alandaki gelişmelere örnek gösterilebilir? Siyasi demiş arkadaşlar. Kalemim gidip duruyor. Siyasi. Medeni kanunun kabulü. Bu kanunla alakalı bir şey zaten arkadaşlar. Cumhuriyetin ilanı. Siyasi mi sizce? Cumhuriyet, rejim, siyaset değil mi arkadaşlar? Evet, duruyorum. Türk Tarih Kurumu'nun açılması, eğitim, kültür. Bununla alakası yok. Kabotaj Kanunu'nun kabulü. Bu da bağımsızlığımızla alakalı bir şey, ekonomiyle alakalı bir şey. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Bu gelişmeler Atatürk'ün hangi ilkesine, ilkesine daha uygundur demiş. Medeni kanunun kabul edilmesiyle kadınlar ve erkekler eşit haklara sahip oldu. Tek eşlilik kabul edildi. Resmi nikah zorunlu hale geldi. Şimdi A şıkkında diyor ki halkçılık. E, kanun kadın erkek demiş. Direkt kimi ilgilendiriyor bu medeni kanun? Halkı ilgilendirmiyor mu? Direkt temas ettiği yer halk. O yüzden bu cevabımız belli zaten. Ama diğerlerine bakalım. Laiklik. Dinle ilgili bir de bir şey var mı? Burada öyle bir şeyden bahsetmemiş. Milliyetçilik Türklükle alakalı bir şey. Evet, Türk Medeni Kanunu deseydi direkt milliyetçilik olabilirdi Türk kelimesinden dolayı ama burada değil. Devletçilik zaten dedik ekonomi, para. O da burada yok. Cevabımız o yüzden direkt A oluyor arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım.
Atatürk döneminde açılan Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgilidir? A. Eğitim ve kültür. Şimdi Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu. İkisi de ne? Türk tarihinin yapısını incelemiyor mu? Hem dil yapısını hem kültürel yapısını. Eğitim anlamında da Türk Dil Kurumu, hani harf inkılabı. O yüzden direkt A olmaz mı arkadaşlar? Olur. Ama diğerlerine bakalım. Siyaset. Siyaset olmaz burada. Kesinlikle. Kendi tarihimizden ve kendi dilimizden bahsediyoruz. Ekonomi hiç yok. Paradan bahsetmiyor. Askeri gelişmeler zaten burada mevcut değil arkadaşlar. O yüzden cevabımız direkt A olur. Beşinci soruya bakalım. Harf inkılabı ile okuma yazma oranının artması Atatürk'ün hangi yönünü ortaya koyar? Harf inkılabı. Arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa harf inkılabını neden gerçekleştirdi? Çünkü daha önce Arap alfabesi kullanıyorduk, Osmanlı Türkçesi kullanıyorduk aslında. Ve bu da okuma yazma oranını düşük tutuyordu. Neden? Çünkü zor bir dildi. Okuması, yazması. O yüzden eğitim anlamında gelişmemiştik. Mustafa Kemal Paşa bütün dünya dillerinin ortak alfabesine zaten geçiş sağlatıyor ve kendi yapımıza uygun bir inkılap gerçekleştiriyor. Harf inkılabı. O yüzden bakalım. A'da diyor ki sanatseverliği. Sanattan bahsetmiş mi burada? Hayır. İleri görüşlülüğü. Bunda bir duralım. Bunu açıklamamız gerekiyor. Askerliği, askerlikle alakalı hiçbir şey yok.
Dördüncü soruya devam edelim. Batı cephesinde yapılan birinci İnönü Savaşı'nın kazanılması sonucunda gelişmelerden hangileri yaşanmıştır diyor arkadaşlar.
Ekonomiyi geliştirmeyi. Yine parasal bir şeyden yok. B olacak cevabımız ama neden ileri görüşlülüğü derseniz arkadaşlar. Çünkü okuma yazma oranımız düşüktü.
Bakalım.
Harf inkılabı ile birlikte arttı ve eğitim olarak ileri düzeye geldik.
T B M M'nin uluslararası alanda tanınmaya başlaması.
Nasıl savaş döneminde Maarif Kongresi diye eğitim kongresi yapıyordu.
E, bu olmaz mı arkadaşlar? Bunun sonucunda zaten Londra Konferansı'na davet edilmedik mi?
Neden de? Çünkü cehaletle savaşıyordu.
Yunanlıları bu dağıtınca. Evet, tanınırlığımız arttı.
O yüzden Mustafa Kemal Paşa daha ileriki zamanlarda ülkenin düşmemesi için kötü duruma eğitimin yüksek olmasını istiyordu.
Londra Konferansı'na davet edilmesi zaten bu da bir sebeptir. Moskova Antlaşması'nın imzalanması.
Herkes okuma yazma bilsin istiyordu.
Bunun Batı cephesiyle alakası yok arkadaşlar.
Eğitime ulaşılabilsin istiyordu.
Bu Doğu cephesiyle, Doğu sınırımızla alakalı.
Ve vatan bu şekilde kurtulacağını düşünüyordu.
Zaten bunun sonrasında Kars Antlaşması imzalayacağız ve Doğu sınırımız çizilmiş olacak.
O yüzden ileri görüşlülüğünü gösteriyor. Daha sonraki zamanlarda problem yaşamamız adına, yaşamamamız adına.
O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar.
Altın soruya bakalım. Şapka kanunun çıkarılması ve tekke, zaviye, medreselerin kapatılması hangi alanda yapılan inkılaplara örnektir? Şapka kanunu. Daha önce ne vardı arkadaşlar? Fes kanunu vardı. Tamamen bu dinimize uygun, Müslümanlığa uygun bir şeydi. Tekke, zaviye, medreselerin kapatılması. Buralarda ne yapılıyordu? Dini eğitimler veriliyordu aslında buralarda. Şimdi siyasi alanda bir şey değişiklik var mı burada? Siyasi alanda bir değişiklik bunlarda kapatılmasında görünmez arkadaşlar. Toplumsal var mı? E bu tamamımızı ilgilendirmiyor mu? Fes kafamızdayken şapkaya geçiyoruz. Evet. Tekke, zaviye, medreseleri yerine modern okullar kuruluyor. Yine toplumu ilgilendiriyor. O yüzden cevabımız B olacak. Ekonomi zaten parayla alakası yok. Sağlık sektörü yok burada arkadaşlar.
Yedinci soru. Devletçilik ilkesine uygun olarak yapılan bir inkılap aşağıdakilerden hangisidir? Devletçiliği gördük. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Ekonomi diyeceğiz. Para diyeceğiz. Hemen bakalım. Saltanatın kaldırılması siyasi bir şey. Cumhuriyetin ilanı, saltanatın kaldırılması gibi şeyler Cumhuriyetçi ilkesiyle bağdaştırırız zaten bunu. Kalemim yine gitti. Medeni kanunun kabulü. Arkadaşlar bu yine devletçilik ilkesiyle alakalı değil. Para diyoruz size. Para, medeni kanunu gördüğümüzde neyle ilişkili olabilir? Halkçılıkla olabilir. Birinci beş yıllık kalkınma planının uygulanması. Bu birinci ve ikinci beş yıllık kalkınma planları vardı. Bunlar ne için yapıyordu? Ülkenin ekonomisini güçlendirmek için planlı, programlı bir plandı bu arkadaşlar. O yüzden cevabımız C olacak. D'ye bakalım. Millet mekteplerinin açılması. Bu yine halkçılıkla alakalı bir şey, eğitimle alakalı bir şey arkadaşlar. Karıştırmayalım, ilkeler önemli. sekize bakalım. Aşağıdaki çalışmalardan hangisi sağlık alanında yapılmıştır? Millet mekteplerinin açılması. Eğitim alanı değil mi arkadaşlar? Bu gider. Hıfzı Sıhha Enstitüsü'nün kurulması. Hıfzı Sıhha neydi arkadaşlar? Hemen sözlüklerimize yazıyoruz. Burası sağlık. Sıhhatler olsun deriz mesela. Sağlıkla alakalı bir şey bu. O yüzden cevabımız B olur. Bakın kelimeyi bilmemiz bize avantaj sağlıyor. Zaten birkaç tane böyle bilmemiz gerekiyor anahtar kelimeler. Sağlık, hıfzı sıhha. Sıhhatler olsunu bilirseniz sağlıkla alakalı olduğunu direkt işaretlersiniz. C'ye bakalım. Kabotaj kanunun çıkarılması. Bu ekonomiyle alakalı yine aynı şekilde boğazlar. Medeni kanunun kabulü. Yine bu da yine halkçılıkla, toplumsal bir olayla alakalıdır arkadaşlar. <clears throat> Dokuzuncu soruya bakalım. Bu durum hangi alandaki gelişmeye örnektir? Kabotaj kanunun çıkarılmasıyla Türk vatandaşları kendi limanlarında ticaret yapabilme hakkına kazanmıştır diyor. Liman var, ticaret var, ne var? Para var. Para olursa ne olur? Ekonomi olur. Direkt şak, yap, geç. Hiç. Direkt trink. Onuncu soru. Cumhuriyet rejiminin Türk toplumuna sağladığı kazanımlardan biri aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet rejimi neydi arkadaşlar? Tamamen milletin de dahil olduğu bir sistem. Yani günümüzdeki sistemdir. Meclis sistemidir arkadaşlar. Saltanatın güçlendirilmesi. Tek kişiye dayalı yönetimin güçlendirilmesi söz konusu olur mu Cumhuriyet'te? Hayır. Halkın dahil olduğu bir sistem. O yüzden bu olmaz. Halkın yönetime katılması, e, meclis açılıyor. T B M M dediğimiz cevabımız B olur. Diğer şıklara da bakalım. Medreselerin açılması eğitimle alakalı bir şey, dini bir şey. Bu aslında Cumhuriyet'te bağdaşmıyor. Çünkü dini de dayatıyor mesela medreselerde. Hani dini eğitimler de veriliyor. O yüzden bu da olmaz.
İtilaf devletleriyle işbirliği. Böyle bir şey kesinlikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yapısında bulunmamaktadır arkadaşlar. O yüzden cevabımız direkt B olacak. on birinci soru. Atatürk'ün en gerçek yol gösterici bilimdir, fendir sözü onun hangi ilkesine uygun bir anlayış sergilediğini gösterir? Bu zor bir soru. Size biraz zaman kazandırmaya çalışıyorum şu an. Kendi içinizde hemen cevabını bulmaya çalışın. Milliyetçilik, Türk kelimesi var mı? Bizim ırkımızı ya da bir ırkı üstün tutmuş mu? Hayır. O zaman A gitti. B'yi geçiyorum. Halkçılık diyor. Halkı ilgilendiriyor mu? Evet ilgilendiriyor ama direkt halkı ilgilendirmez bu. Bilim diyor, fen diyor, gelişmişlik diyor, eğitim diyor, kültür diyor. İnkılapçılık köklü bir değişiklik diyor. Bir değişiklikten bahsetmemiş burada tam manasıyla ama laiklikten bahsetmiş, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması. Burada ne diyor Mustafa Kemal Paşa yani? En gerçek yol gösterici bilimdir diyor, fendir diyor. Bunu dinimize göre yorumlamayalım diyor. Eğitimler diyor dini usullere uygun yapılmasın diyor. Yani medreselerden, tekke ve zaviyelerden bahsediyor. Modern okullar açılsın diyor. O yüzden cevabımız B olacak. on ikinci soruya bakalım. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi hukuk alanında hukuk yapılan inkılaplar örnektir? Tevhidi Tedrisat Kanunu. Eğitim alanında değil mi? Eğitimde birliği sağlayan Milli Eğitim Bakanlığı'nın kurulduğu yer. Bu olmaz. Türk Dil Kurumu'nun açılması, eğitim kültür. Medeni kanun kabulü. Kanun demiş, hukuk demiş. Zaten kadın erkek eşitliği, tek eşlilik gibi hakların verildiği yerdir. C olur. D'ye de bakalım. Kabotaj kanunu çıkarılması. Ekonomiyle alakalı bir şey arkadaşlar. Boğazlarla alakalı. O yüzden cevabımız C olacak. on üçüncü soru. Atatürk'ün eğitim alanındaki çalışmaları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Eğitim. A. Millet mekteplerinin açılması. Bu zaten eğitim değil mi? Mektep okul demek değil mi? Zaten bunun amacı neydi millet mekteplerinin açılması? Her yere okullar açılsın, halk buna ulaşabilsin, eğitim düzeyimiz artsın, okuma yazma oranımız artsın diyeydi. Tevhidi Tedrisat Kanunu neydi? Eğitimde birliği, eşitliği sağlamaktı. Bu da var. Harf inkılabı. E zaten neydi? Osmanlı Türkçesi diye bir Türkçemiz vardı. Arap alfabesini kullanıyorduk ve zorlanıyorduk. Halk da zorlandığı için okuma yazma oranı düşüktü. Mustafa Kemal Paşa harf inkılabını gerçekleştirdi. Latin alfabesine geçtik ve eğitimde aslında zorluğu bir nevi kaldırmış olduk.
Kabotaj kanunu diyor. Bu ekonomi alanındaki çalışmalardan biridir arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. on dördüncü soruya bakalım. Atatürk'ün benim manevi mirasım akıl ve bilimdir. Bakın şurada soru zaten görünüyor ekran kaydında. En gerçek yol gösterici bilimdir, fendir. Burada da ne diyor? Benim manevi mirasım akıl ve bilimdir. Bunları gördüğümüzde direkt dönemin şartlarını düşüneceğiz ve direkt din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasından bahsediyor. Medrese eğitiminde kullanılan dini metotlardan bahsediyor aslında. O yüzden cevap direkt B olur. Cumhuriyetçilik olması için rejimden bahsetmesi gerekiyor. Siyasi bir şeyden bahsetmesi gerekiyor. O yüzden olmaz. Halkçılık, halkı direkt dokunması lazım. Direkt temas etmesi lazım halka. Bu da olmaz. E, devletçilik zaten para, ekonomi dedik. O yüzden bu da olmaz. on beşinci soruya bakalım. Atatürk'ün inkılaplarının ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? İnkılap neydi arkadaşlar? Var olan bir şeyi değiştirmek, kökten değişiklik demekti arkadaşlar. Türk milletini çağdaş uygarlık seviyesinin üzerine çıkarmak. Çağdaş uygarlık ne? İleri düzey. Yani gelişmiş devlet statüsüne sokmak istiyor. Burada bir durdum. B'de diyor ki Osmanlı Devleti'ni güçlendirmek. Yok ki öyle bir şey. Osmanlı Devleti maalesef yıkıldı. Saltanatı geri getirmek. Öyle bir şey Atatürk söz edebilir miyiz arkadaşlar? Tek kişiye dayalı yönetim şeklinden. Hayır. İtilaf devletleriyle dostluk kurmak. İtilaf devletleri dediği kimler? İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Yunanlar. Bunlarla dost olabilir miyiz arkadaşlar? Bunların gözü hep bizim topraklarımızda. O yüzden olmaz. Direkt A şıkkını işaretliyoruz ve sorularımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ünitenin değerlendirme sorularının sonuna da geldik. Diğer ünite sonu değerlendirmelerinde görüşmek üzere. Videolarımızı izlemeyi, kanalımıza abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.